Bugün Kıbrıs Aydın Üniversitesi öğrenci dekanlarımıza Kıbrıs'ta okumak ve Kıbrıs'ta öğrenci olmakla alakalı sorular hazırladık. Bugün sizlere onları soracağız. Hazır mısınız hocalarım?
Hazırız.
O zaman ilk sorumuzla başlıyorum. Otobüsler ücretsiz mi?
Genel olarak Kıbrıs'ta bir ulaşım problemi olduğu doğru. Fakat okulumuzun ücretsiz servisleri var. Dolayısıyla öğrencilerimiz ücretsiz servisleri kullanarak saat başı ister Girne'ye ister Lefkoşa'ya ulaşabilirler.
Kıbrıs'ta Türk lirası mı kullanılıyor?
Kıbrıs'ta genel olarak Türk lirası kullanılıyor. Onda herhangi bir sorun yok. Fakat bazen ev kiraları sterlin üzerinden alınabiliyor.
Trafik kurallarına alışmak zor mu?
Genelde Türkiye'den gelen öğrencilerimiz bazen şaşırıyorlar. İlk bilmeyenler de oluyor buranın ters şeritten aktığını. Yani Türkiye'ye nazaran ters şeritten diyelim. Bilmiyorum, bana göre çok zor değildi. Çünkü zaten Kıbrıs'ta herkes trafik kurallarına yine Türkiye'ye nazaran daha çok uyduğu için benim için alışmak kolaydı. Hocam sen?
Ben çok korkuyordum açıkçası. <laughs> Benim için çok zordu çünkü benim araba fobim vardı zaten. Ama araba kullanmayı da burada öğrendim.
Diğer sorum, sağlık sigortası yaptırmak gerekiyor mu?
Şimdi şöyle, zaten öğrenci olarak buraya adaya giriş yaptığınızda pasaportunuzla giriş yapmanız gerekiyor, bu bir. Çünkü muhaceret, yani muhaceret dediğimiz öğrenci oturum izni alınması gerekiyor.
Hı.
Öğrenci oturum izni alınması için de sağlık sigortası, zaten muhaceret izni alındığında sağlık sigortanız olmuş oluyor. Yani sizin muhaceret izniniz demek sağlık sigortanız var demek artık. Dolayısıyla evet, sağlık sigortanız var ve sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok bunun için.
Yani eğer bu soruyu hastane olarak değerlendirdiğimizde öğrencilerimiz buraya geldiğinde devlet hastanelerine gittiğinde herhangi bir problem yaşamıyorlar. Özellikle Türkiye'de SGK'ları mevcutsa aileden işte ebeveynlerden burada da herhangi bir ücret ödemeden muayene olabiliyorlar.
O öğrenci izni olduğu için.
Tabii ki yani muhacerattan sonra
Öğrenci oldukları için, muhaceretten sonra.
Evet.
yapılacak işlemler.
Evet. Hava nasıl?
<laughs> Biraz büyük bir kağıt değil mi hava nasıl için?
<laughs> Kocaman bir kağıda. Evet.
Kıbrıs'ta hava genelde sıcak ama tabii ki bu demek değil ki 7/24 denize giriyoruz burada. Sadece kış ayları biraz yağmurlu bir müddet.
Çok değil ama yani normal.
Evet, çok değil ama genel olarak hava burada gayet güzel.
Türkiye'ye nazaran çok az. Ben de sıcaktan nefret ediyorum bu arada.
Biraz pozitif biri.
<laughs>
<laughs>
Geçen hafta denizdeydi. Yani böyle şeyler.
Evet, sıradaki sorumuz market ve yemek fiyatları ortalama ne kadar?
Market ve yemek fiyatları. Şimdi tabii ki herkesin biraz kişinin kendisine bağlı. Ortalama ne kadar diyebiliriz? Bir fiyat vermek de doğru değil maalesef. Fiyatlar sürekli değiştiği için.
Aynen. Değişiyor.
Ama şöyle söyleyeyim, Türkiye'ye kıyaslayayım yine bir kıstas olarak. Türkiye'ye kıyaslayacak olursam bana göre market fiyatları bazı şeyler Türkiye'ye göre çok daha ucuz. Bazı şeyler de Türkiye ile aynı.
Dolayısıyla Türkiye'den bir tık Türkiye'nin altında kalıyor diyebiliriz bence.
Bence yemek olarak baktığımızda da yani atıyorum dışarıya akşam yemeğine ya da öğle yemeğine gittiğimizde Kıbrıs şu anda Türkiye'ye nazaran daha ucuz olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kampüste Wi-Fi var mı?
<laughs> Tabii ki kampüsümüzde <laughs> ücretsiz Wi-Fi var.
Kütüphane saat kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor?
Oluyor herhalde.
8.30'da açılıyor.
8.30'da açılıyor. Kaçta kapanıyor?
6'ya kadar öğrencilerimiz kullanabiliyorlar.
Ama tabii ki bu vize ve final dönemlerinde değişiyor. Vize final dönemlerinde 10'a kadar açık.
Yalnız hissedersem destek alabilir miyim diye bir sorumuz var.
Eğer öğrencilerimiz mental olarak bir sıkıntıya düştüğünde bizlere danışabiliyorlar. Ayrıca bizim PDR merkezimiz mevcuttur. Öğrencilerimiz oraya da giderek gerekli destekleri de oradan alabiliyorlar.
Bankacılık işlemleri nasıl hallediliyor?
Şöyle, bankacılık işlemlerini tıpkı Türkiye'deki gibi hallediyoruz. Yani burada da Türkiye'de gerek ben çok öğrenciyken de uzun yıllar kendi Türkiye'de açtığım hesabımı burada aktif devam ettirdim. Ya da buraya gelip burada da hesap açabilirler. Türkiye'deki sistemin birebir aynısı. Hatta direkt Türkiye'de hesap açıp buraya gelip onu da kullanabilirler.
Okurken çalışma imkanım var mı diye bir soru yönelttik size.
Az önce bahsettiğim muhaceret izniyle alakalı bu soruda. Yine siz buraya öğrenci olarak giriş yaptığınız ve muhaceret izniniz olduğu için bununla beraber part-time çalışma iznine de sahipsiniz. Dolayısıyla hem okurken hem çalışma imkanı var. Hocam bir şey eklemek ister misin?
Yok, tamam.
Kıbrıs'ta gezilecek yerler nereler?
Kıbrıs'ta çok gezilecek yerler var arkadaşlar. Tabii ki Lefkoşa, Girne, Mağusa, Güzelyurt bölgelerimizden bahsedebiliriz. Hem turistik açıdan hem de tarihi açıdan bu bölgelerimizde bayağı gezilecek yerler mevcut. Özellikle biliyorsunuz Kıbrıs Adası daha önce bir sürü medeniyete sahiplik etmiş bir ada olduğu için yani burada İngiliz köyü dediğimiz Karmi Edremit köyü var. Özellikle benim en sevdiğim yer. Buna ek olarak tarihi yapılarına baktığımızda bence muazzam ihtişama sahip yerler mevcuttur ve o yüzden öğrencilerimiz aileleriyle bile geldiklerinde burada gezilecek çok yer bulabilirler.
Mentor ya da rehber öğrenci uygulaması var mı?
4. sınıf ya da 3. sınıf öğrencilerimiz yeni gelen 1. sınıf öğrencilerimize oryantasyon dönemlerinde mentorluk ediyorlar. Dolayısıyla orada tanıştıklarında bir arkadaşlık oluşuyor ve mentorluk sistemimiz var diyebiliriz.
Peki hocam, yeni gelen öğrencilerle ilgileniliyor mu?
Yeni gelen öğrencilerimizle daha yeni gelmeden de ilgileniyoruz. Öncelikle tercih dönemlerinde rehberlik hizmetlerimiz mevcut. Tercih dönemlerinden sonra da, bu arada tercih döneminde gerek WhatsApp gerek bütün sosyal medya kanalları üzerinden ya da telefon numaralarından okulumuza her zaman ulaşabilirler ya da e-mail üzerinden. Orada gerekli destek sağlanıyor. Sonrasında diyelim ki tercih ettiniz ve Kıbrıs Aydın Üniversitesi'ne geldiniz. Karşılamadan konaklamaya, konaklamadan okul kayıt işlemlerine kadar her adımda destekçiniziz.
Diğer bir sorum, üniversitede dersler hangi dilde işleniliyor?
Üniversitemizde dersler öğrencilerimiz Türkçe bölümlere yerleşiyorsa Türkçe dilinde ilerliyor, İngilizce bir bölüme yerleşiyorsa İngilizce dilinde eğitim vermekteyiz.
Kıbrıs'ta gece hayatı nasıl?
<laughs>
Kıbrıs'ta gece hayatı deyince aklımıza Recep geldiği için onu aldık. Recep, Kıbrıs'ta gece hayatı nasıl?
Ben çok fazla gece hayatına sahip bir insan değilim en azından son dönemlerde. Şöyle daha güzelliklerinden bahsedeyim. Eğlenceli, keyifli ya daha çok keyif alabileceğiniz yerler çok fazla var. Türkiye'de az çok biliyoruz hani kadınlar özellikle tek başlarına gitmekte zorlanabiliyorlar yaşayabilecekleri sorunlardan dolayı. Ama Kıbrıs'ta öyle bir şey yok. Yani gece 3'te 5'te hiç fark etmez. Bir kadın tek başına evine çok rahat bir şekilde gidebilir. Hatta etrafında sağında solunda bir erkek varsa ona yardımcı bile olabilir rahatsız etmektense. Bir sorun yaşayacağını kimsenin burada düşünmüyorum. Gece hayatı dediğim gibi birazcık daha burada Türkiye'ye göre daha rahat. Hem de biraz daha uygun fiyatlı olmasından dolayı her şeyin. Ama daha çok gece hayatı deyince aklımıza böyle gece kulüpleri falan gelir. Ben biraz daha böyle kafeden vesaire bahsedeyim. 7/24 açık pastanelerimiz, kafelerimiz var. Öğrenciler ders çalışmak için veya kahvaltılık bir şeyler yemek için öyle yerleri tercih edebilirler. Öyle imkanlarımız çok fazla var Kıbrıs'ta. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Recep, sağ ol. Kıbrıs'ta gece hayatı deyince Recep güzel bir noktaya değindi. Kıbrıs'ın güvenliği benim de aklıma geliyor aslında.
Evet.
Ben Kıbrıs'ta yalnız yaşayan bir kadın olarak konuşayım. Gayet rahatlıkla, gönül rahatlığıyla her yere ne zaman istersem gidebiliyorum. Bence bu büyük bir avantaj açıkçası.
Kesinlikle hocam. Bir sonraki sorumuz, toplu taşıma yeterli mi?
Kıbrıs'ın geneline bakarsak eğer toplu taşıma bana sorarsanız yetersiz. Tabii ki toplu taşıma araçları, otobüsler vesaire mevcut. Ama bu eksikliği az önce de bahsettim, Yasin Hocam bahsetti. Okulumuz gideriyor ücretsiz servislerle.
Pasaportum yoksa Kıbrıs'a gelebilir miyim?
Pasaportunuz yoksa Kıbrıs'a gelebiliyorsunuz. Kimlik kartınızla adaya giriş yapabiliyorsunuz. Fakat öğrencilerimiz genel olarak burada öğrenci muhaceratı yapmak zorunda olduğu için öğrenci pasaportu çıkartmak durumundalar. Hatta öğrenci pasaportu çıkarttıklarında pasaport ücretleri bir tık daha ucuza geliyor. O yüzden hem kimlikle hem de pasaportla adaya giriş sağlanabilir. Öğrenciyseniz biraz önce söylediğim gibi muhaceret işlemleri için adaya pasaportla giriş yapmanız gerekiyor.
Diğer sorumuz, üniversitede kulüplere katılmak zor mu?
Üniversitemizde kulüplere katılmak zor değil. Aktif kulüplerimize, kulüp başkanlarına ulaşarak üye olabiliyorsunuz. Ayrıca eğer yeni bir kulüp açmak istiyorsanız öğrenci dekanlığımıza dilekçe vererek yeni bir kulüp açma başvurusunda da bulunabilirsiniz. Her zaman öğrencilerimizi bu konuda destekliyoruz.
Üniversitede staj yapma imkanı var mı?
Dönem içi stajlarınız oluyor. Dönem içi stajlarınızı tabii ki burada yapıyorsunuz. Fakat yaz dönemi için zorunlu olan stajlarınızı Türkiye'de yapabilirsiniz. Okulumuz gerekli sigortalarınızı karşılıyor. Siz hastaneyle iletişime geçiyorsunuz. Sonrasında süreci birlikte yönetiyoruz. Ama yaz stajlarınızı Türkiye'de yapabilirsiniz. Ailenizin yanında güzel güzel.
Evet, teşekkür ederiz. Peki öğrencilerin burada hat sahibi olması zor mu?
Öğrencilerimiz adaya geldiğinde herhangi bir sorun yaşamıyorlar hat sahibi olmak için. Özellikle havaalanına ilk iniş yaptıkları zaman burada Türkiye'de olduğu gibi telefon şirketlerimiz mevcut. Öğrencilerimiz isterse ilk etapta hemen hatlarını açtırabiliyorlar. Ama hemen bu işlemleri yapmak istemiyorlarsa ayrıca şehir merkezlerine giderek gerekli yardımları da telefon şirketlerinden alabiliyorlar.
Türkiye'de aldığınız telefonu, yani halihazırda var olan telefonunuzu burada sonsuza kadar kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla bir kayıt işlemi yaptırmanız gerekiyor. Bu Türkiye'deki kadar maliyetli olmamakla beraber aynı zamanda kayıt içinde kalkıp bazı işte devlet dairelerine gitmenize gerek yok. Çünkü dönem başında BTHK dediğimiz kurum üniversitemize geliyor. Sizin telefon kayıtlarınızı gerçekleştiriyor. Bu konuda da bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Bir sonraki sorumuz, hangi sosyal etkinlikler düzenleniyor?
Her türlü sosyal etkinlik düzenleniyor. Bu özellikle son bir yıldır şöyle bir politikamız var. Her güne bir etkinlik. Dolayısıyla okulda konferanslardan seminerlere, seminerlerden partilere, Spring Fest'lerden Christmas partilere kadar her etkinliği sizler için düzenlemeye çalışıyoruz. Kulüplerimizin de destek ve yardımıyla.
Kesinlikle. Burada kulüplerimiz çok önemli. Özellikle öğrencilerimizin kampüsten dışarı çıkmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki bu iyi anlamda söylediğim bir şey. Yani öğrencilerimiz kampüsteyken burada sıkılmamaları adına onlara gerekli bütün destekleri sağlamaya özen gösteriyoruz.
Üniversitede psikolojik danışmanlık hizmeti var mı?
Evet, mevcut. PDR merkezlerimiz var. PDR merkezimizde görevli olan akademisyenlerimiz mevcut. Eğer öğrencilerimiz herhangi bir destek almak istiyorlarsa PDR merkezine ulaşarak oradaki akademisyenlerimizden destek alabiliyorlar.
Kendi aracımı buraya Kıbrıs'a getirebilir miyim ve burada kullanabilir miyim?
Bildiğim kadarıyla getirip kullanabiliyor öğrencilerimiz kendi araçlarını ama tabii ki belli prosedürleri var.
Evet, ama onda belli prosedür var devletle ilgili.
Okuldan bağımsız bazı prosedürler var tabii ki.
Hı.
O prosedürleri takip ettikleri sürece bir sıkıntı yaşanmaz.
Kıbrıs güvenli mi? Özellikle akşam saatlerinde dışarı çıkmak zor mu? İnsana güven duygusunu aşılıyor mu, veriyor mu, vermiyor mu?
Biraz önce de konuştuk aslında bunu gece hayatı mevzusunu konuşurken. Açıkçası Kıbrıs bana sorarsanız dünyadaki en güvenli yerlerden bir tanesi. Kıbrıs'ta ben çok uzun süredir buradayım. Türkiye'den gelen bir öğrenci olarak konuşursam eğer. Yalnız başıma yaşıyorum ve hiç bu zamana kadar hiçbir güvenlik sorunu yaşamadım.
Hatta internete girip gerekli araştırmaları yaptığımız zaman da görebiliriz. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyadaki suç oranı en düşük ülkelerden bir tanesi diyebiliriz.
Kampüse yakın alışveriş yerleri var mı?
Tabii ki yani kampüsümüzün hemen yanında öğrencilerimizin vakit geçireceği kafeler mevcut, marketler mevcut. Şehir merkezine yakın olduğu için kampüsümüz kıyafet alışverişlerini de yapabilecekleri yerler mevcut. Zaten otobüslerimizi de kullanarak öğrencilerimiz istediği noktalara kolaylıkla erişebiliyorlar. O yüzden bu konularda herhangi bir problem yaşamıyor öğrencilerimiz.
Yemek kültürü Türkiye ile benziyor mu?
Baktığımızda Kıbrıs'ın kendine özgü yemekleri mevcut. Yani Türkiye ile farklılıkları olmadığını düşünüyorum. Ama tabii ki de burada kendilerine özgü yöresel yemekleri olduğundan dolayı çok fazla benzerlik olduğunu söyleyemeyiz. Ama çok çok aşırı farklılıklar da olduğunu söyleyemeyiz.
Türk mutfağı devam ediyor burada da.
Devam ediyor.
Buradaki kendi geleneksel lezzetleri de Türk damağına uygun bence. Ayrıca Türkiye'de bulduğumuz her şeyi burada da gayet buluyoruz. Hatta daha güzelini buluyoruz <laughs> bence.
Aynen. Bence de.
Diğer sorum, ev kiraları mı yoksa yurtlar mı daha avantajlı?
Ben her zaman bana soran öğrencilere ilk senesinde yurtta kalmalarını tavsiye ediyorum. Yani ben öyle yaptığım için mi acaba bilmiyorum ama bence yurtta kalmak ilk başladığınızda daha kolay adapte olmanızı sağlıyor. Çünkü daha kolay arkadaş ediniyorsunuz. Sonrasında da o edindiğiniz arkadaşlarınızla eve çıkıp geri kalan 3 seneyi de öyle devam etmek daha avantajlı. Ama bu çok kişisel bir soru. Yurtta mı kalayım, evde mi kalayım? Bazı arkadaşlarınız var. Benim biliyorum bazı öğrencilerim var. 4 senedir yurtta kalıyorlar. Çok mutlular. Bazı öğrencilerim de var. 4 senedir evde kalıyorlar. Onlar da çok mutlu. Biraz kişinin kendisiyle alakalı olmakla beraber bana sorarsanız ikisinin de kendine özgü avantajları var.
Hocam, hazırlık eğitimi zorunlu mu?
Eğer bölümünüz İngilizce ise bir proficiency exam dediğimiz seviye belirleme sınavımız var. Ve seviyeniz lisans öğrencisiyseniz eğer B1 seviyesi ise hazırlığı atlayıp direkt fakülteye başlayabiliyorsunuz. Fakat seviyeniz B1'ın altında çıkarsa lisans öğrencileri için ya yarım dönem ya da bir dönem olmak kaydıyla hazırlık okumanız zorunlu. Ama bu sadece bölümünüz İngilizce ise geçerli.
Hı.
Bölümünüz Türkçe ise hazırlıkla muhatap değilsiniz.
Oturum izni almak zor mu?
Oturum izni almak zor değil. Çünkü devletin belirlediği bir prosedür var. Zaten öğrencilerimiz adaya gelmeden bunları araştırdıklarında özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'na girdiğinde orada gerekli bilgiler mevcut. Buna ek olarak zaten öğrencilerimiz buraya gelmeden bizden bütün destekleri istediği zaman biz öğrencilere gerekli bütün prosedürleri anlatıyoruz. Zaten çıkardıkları sağlık raporları vesaire bunların hepsi burada oturma izni almaları açısından özellikle pasaport gerekli kolaylıkları sağlıyor. O yüzden herhangi bir sorun yaşamıyorlar.
Hocam, akademik danışmanlık desteği alabiliyor mu her öğrenci?
Tabii ki her öğrencimiz üniversitemize geldiği zaman ilgili olduğu fakülte dekanından gerekli bütün danışmanlıklarını, ders kayıtlarını, sınav sürecini, zaten akademik takvimlerimiz de mevcut. Bütün bilgilere kolaylıkla erişebiliyorlar.
Adada internet paketleri uygun mu?
Çok uygun.
Türkiye'ye kıyasla daha uygun burada. Çok daha uygun. Özellikle öğrenci paketleri var.
Evet.
Onları takip ederlerse <laughs> daha da uygun olur.
Havalimanından kampüse nasıl ulaşabilirim?
Zaten dediğim gibi eğer yeni gelen bir öğrenciyseniz ve bizimle iletişime geçtiyseniz ben geliyorum, beni alır mısınız diye bizim havalimanı servislerimiz mevcut. Sizi geliyoruz, alıyoruz. Gitmeniz gereken yere, konaklamanıza ya da okula getiriyoruz, bırakıyoruz. Onun dışında ilgili servisler de var havalimanından her merkeze.
Evet.
Peki vize gerekiyor mu?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne vize gerekmiyor. Çünkü zaten öğrencilerimiz buraya yerleştiği zaman otomatik olarak üniversiteye muhacerat yapacakları için, yani öğrenci oturma izni, ekstradan bir vize çıkarmalarına gerek yok. Buna ek olarak da zaten Türk vatandaşı öğrencilerimiz hem Türk pasaportuyla hem de TC kimlik kartlarıyla adaya kolaylıkla giriş sağlıyorlar.
Tam pasaporta giriş yapalım.
Öğrenciler pasaportla giriş yapıyorlar tabii ki de.
Hocalarla iletişim kurmak kolay mı?
Son soruya sen cevap ver.
Evet, sen de.
Asla zor değil. Çünkü hangi konuda, hangi alanda kendimi kötü hissedersem veya kendimi geliştirmem gerektiğini düşünürsem her zaman hocalarıma erişimim tam. Hem mail yoluyla hem yüz yüzeyken gerçekten çok kolay bir şekilde konuşabiliyorum. Onlar bizim gerçekten rehberlerimiz, yol göstericilerimiz, bizi motivasyon edici insanlar. Hiçbir zaman bizim karamsarlığa düşmemizi istemiyorlar. O yüzden gerçekten özellikle Kıbrıs Aydın Üniversitesi bir öğrencisi olarak kendimi gerçekten bu konuda çok şanslı hissediyorum. Diğer arkadaşlarım da umarım bu güzel deneyimi yaşarlar.
Teşekkür ederiz Azra'cığım. Hem güzel sözlerin hem de bugünkü hostluğun için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür
<laughs>
Teşekkür ediyoruz Azra'cığım sana da.
ederim. Sizler de sorularımızı cevapladığınız için. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.